inşallah biz bugün dostumla Yani dostum sardı de mavi indi başladı var Gel Gel Mavi nere mavi Sardı dostum Vay Öf Ben danışmıyor bu Çünkü biz de danışmaya koşmuyoruz ne oldu oh, bu Ya. Öyle. Gel. Burada neyse oha. Ama çocuğun üstünde. Bu ne ekran görünmüyor ki Annem baba baba. Aa gözde, gözde. Ne Oya. Hı. Hı.

오이 나 부둥 벗은 4 5참 아니리 아마 알라 오 잠깐만 엄마야 잘못했이 웃구나 오이 To on, gonna... Allah İyolojik, Get yeah, pull. Pull. Allah bir nefes alamadım. Allah yürü canım. Allah yürü Allah bir tane de zombi de burada bir yakalım. Yakalım. Bu. Yüzden yürüdü. Allah. Allah. Buradan al. Allah bir sene de Bir sene senden bir Hı hı hı. Hı hı Ne yukarı, Allah! Kim geldi? Kim geldi? Dur ha? Dur dur. Uy dur. Aa öğrenciyle hmm. çalan oldu. Uy. Kimse ne yaptı misiniz? Gel. Gel. Aa yüzde Allah, Allah. Allah sen yet kas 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 Ne kas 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 Tamam kas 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 video. kas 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 çıkar. Çok so, Birini ama gel. Ben şu. ya. Mavi bir ya. Oh. Otur. Otur. Sarda dursun. Adam demeyin ki benim. Özür mü? benim Ah dedim uh. ha. Знаете, я не танцевал, она дико меня. Ölmezsen, ölmezsen. Ne diye bu oyundan da kafusak uzak yani. Bu. Bu. Bir de video seçsin birazdan da. Alan çok çok. Seher ya da, ya ya da yok bugün. Bugün saat 7'de video seçsin. O da dövüş olacak da. Görün burada da eleyebilsem bu dostluklardan kimi. Çok kapatabilsem onu da oynayalım.

Arkadaşlar <laughs> burada videonun sonuna geldi. Siz kanalıma abone olup bildirimler atın. Ben şahası, Ona basın. Onda bütün videolarımız haberdar olun.